Szalai. <laughs>
Gustavo ile ilgili şimdi Gustavo'dan övgüyle bahsediyor. Tam bir profesyonel diyor. Sonra da onunla oda, odayı paylaştığım için e, hani e, fırsat diyor.
Heh.
Benim aklıma hemen Cengiz Han geldi.
Cengiz Han tabii.
<laughs> Direkt oda arkadaşı.
Tabii.
Gustavo harika bir insan.
Gustavo ile sabaha kadar e, tabii.
Ben varsam ben de varım. Mehmet Yılmaz iyi bir insan. Ben de varım.
Tabii.
Ya o kesin yani araya.
Kesin.
Gustavo ile sabaha kadar FIFA oynardık falan gibi böyle eyyam e, şeyler, e, bağlama cümleleri e, Cengiz Han'dan.
Birazdan gelecek o.
Bugün ne yaptı acaba? Ne var hazırlık?
Szalai tam bir piyango Fenerbahçe için. Müthiş. Yani e, daha önce hep Rogon e, menajerlikle e, belirli çalışmaları eleştiriliyordu Fenerbahçe'nin. Ama e, bazen belirli bir menajerlik grubuna bağlı kalırsanız, her oyuncu için değil, belirli oyuncular için park ettikleri bir oyuncu sizin hiç tahmin et...
bir bir oldu. Paris Saint-Germain Barcelona maçı.
Öyle mi?
Messi gol attı. Sözünü kestim. Bir tarafta Mbappe, bir, bir tarafta Messi'nin golleri var.
No, güzel.
Normal.
Devam.
Yani devam edelim. Tamam. Ben, ben de golü göremiyorum abi.
O, o klasik o şey örümcek örümcek almış ya.
Messi yani dar alandan böyle bir şeyler mi yaptı? Yok, soluyla bayağı almış almış almış.
Örümcek.
Paris'te görmüş sıkıntıyı. <laughs> Muazzam almış yalnız.
O nasıl bir vuruş ya?
Of. Müthiş.
Ki Messi'nin öyle çok beklemezsin. Hep üst, iç üst.
Evet.
Bu gollerden üç tane daha lazım Barcelona'ya.
Üç yüz. Evet.
Kaleciye baksana.
Keylor Navas var değil mi kalede? Tabii.
Tabii tabii.
Evet.
Yani Navas.
Navas resim çekti.
Navas var.
Resim çektirmiş o da yani. Ee, Szalai tam bir piyango. Ee, bazen böyle park edilmiş oyuncuları almak e, size hiç beklemediğiniz katkıyı verir. Ve e, şunu da hatırlatalım bir kez daha. Artık ligimizde o ligin oyuncusu buraya uyar, bu ligin oyuncusu buraya uymaz gibi e, biraz emme basma, e, tulumba kalıplardan e, vazgeçmemiz gerekiyor. E, oyuncu doğru analiz edilirse her ligin oyuncusu her yerde oynayabilir. Oyuncunun ligi olmaz, e, öyle söyleyelim. Ama bu her oyuncu için de geçerli değil bu arada.
Evet.
Yani belirli oyuncular için geçerli olan bir e, şeyden bahsediyoruz, noktadan bahsediyoruz. E, bu sebeple, bu arada sağ karıştı ya orada.
Galiba bir penaltı pozisyonu var orada da.
Bir şey oldu. E, yani golü ip...
Sonra pozisyona dön.
Barcelona penaltı bekliyor.
Penaltı bekliyor Barcelona.
Hmm.
İtiraz etti.
Anladım. Yoksa gol mü iptal edildi, bir şey mi oldu diyor.
Kaleciyle çarpıştı mı orada pozisyonu ben bir baktım gibi de kaleciyle bakalım.
Evet, kaleciyle çarpışma var.
Yok. Topu kaleci almış ki zaten. Bu yerden bence şu kaleci
Hmm, almış mı? Ben ben göremiyorum abi bunu.
Ha, bir şey yok gibi ama.
topu ha, ha, topa daha dokunmadan ama yok.
Çarpıyor, evet.
O zaman verebilir penaltıyı.
Bence değil. Bizim ligimizde olsa karışır da.
Pozisyonu, başka bir pozisyonu gösteriyor bir yandan.
Bizde olsa bizde olsa karışır.
Bizde bir veriliyor bir verilmiyor çünkü.
O kaç tane olay var ya.
Tabii.
Evet, biraz karışık bir maç.
Karışık bakalım.
Gergin tabii, Barcelona adına bayağı gergin maç.
Gergin tabii canım. Ee, Szalai'dan hemen e, bitirelim <laughs> Szalai'yi. E, müthiş bir transfer. E, bu arada Macaristan'la oynayacaklar. E, hani onu da hatırlatalım bir kez daha.
Tabii Avrupa Şampiyonası.
Szalai iyi bir turnuva geçirirse ki geçirir. E, şu anda en uygun lig bence İngiltere, pardon İtalya Szalai için. Yani Serie A'daki birçok teknik direktör artık e, çoktan Szalai'yi almışlardır.
Üçlü oynama, üçlü de oynuyor.
Çünkü Kıbrıs Rum kesiminde onlar karar verememiş olabilirler Szalai'ye.
He, o lig tabii.
Bir, bir, üst, bir, bir üst seviyede daha bir görelim demişlerdir.
Evet.
E, şimdi tam karar e, kafalarında belirmiştir.
Şimdi tam karar merci oluşmuştur.
Müthiş bir transfer.
Ve e, biz işte dijital bir platformda Serdar Çelikler'le program yaparken o bugün söylemişti. E, bant çektik, sonradan e, girecek. O çok da haklı bir şey söyledi. Fenerbahçe tarihi dedi. Genellikle hiç beklenmedik adamların damga vurduğu oyunculardır dedi. Misal dedi Volkan Demirel. Kartal, Kartal'dan geldi ve Fenerbahçe tarihine geçti e, dedi.
Doğru. on beş sene oynadı.
Bir oyuncudan daha bahsetti. Kimdi o Türk oyuncu?
Peki Pelkas'tan bu kadar çok verim alınacağını bekleniyor muydu? Hani o kadar ön Samatta işte birçok oyuncu alındı. Pelkas bence beklenenin çok üstü yaptı.
İşte o da öyle. Çok çok iyi.
Ya bonservis olarak ne verildi Pelkas'a? üç mü dört milyon euro.
Gökhan Gönül olabilir mi?
Ha, Gökhan Gönül Oftaş'tan geldi.
Evet evet.
Gökhan Gönül Oftaş'tan geldi.
iki bin beş mi? iki bin dört, iki bin beş galiba.
Ee, iki bin yedi galiba.
Yanılmıyorsun. Ya iki bin dörtte geldi ya iki. Olabilir, olabilir.
Ben yani iki bin, pardon iki bin yedi değil, iki bin yedi değil, iki bin beş iki bin altı.
Doğru doğru. Yok yok.
Öyle geldi, öyle geldi.
iki bin beşte falan geldi.
iki bin beş
iki bin altı.
İkinci ligdeydi.
ha, Of, Oftaş çıktı.
O zaman çıktı ve de yılın oyuncusu seçildi o ligde.
Tabii. Bu arada sağ ön oynuyordu orada.
Evet evet.
Onu da hatırlatalım. Ee, amatörde de e, gol kralıydı Gökhan Gönül. Yani sağ bek adamın son mev mevkisi yani onu <laughs> söyleyeyim.
Oynuyor.
Şey, son ütücü gibi son mevkisiydi Gökhan'ın.
Hala daha çok iyi oynuyor.
Gökhan'ın e, var ya yani bu şey yapabiliyorsunuz. E, bu tip oyuncular hep damga vurabiliyor. Szalai da öyle oldu işte. Bak hiç beklemediğim bir adam. Geldi çat diye senin en iyi transferin oldu.
Bu kadar iyi olacağı benim aklıma gelmiyor. Veya bu kadar yani iyi oyuncu olabilirsin de takıma bu kadar çabuk adapte olup e, hani her pozisyonda oynatabiliyorsun onu. Yani fizik olarak size'ı da yüksek. Özellikle Trabzon maçında oynattığı için herkes bekledi, dedi ki çok farklı bir kadroyla çıktı tabii ki Erol Hoca.
Yani şimdi tabii canım.
Belki hani son maç olarak yirmi bir maç oynayan Ozan Tufan oynatmadı. Ha, çok büyük şeyleri de aldı orada tabii ki.
Tabii.
Riskleri de aldı. Ama orada kazandı. Szalai Fenerbahçe takımı için özellikle Avrupa Şampiyonası oynadıktan sonra bence Fenerbahçe'nin rakam olarak da çok iyi paralar kazanabileceği bir oyuncu.
Çok üstüne çıkacak.
Ve stoperleri yerinde olsa, performansları üst seviyede olsa her an sol bekte sıkıntı olduğunda hiç düşünmeden formayı verebilecekleri bir adam var.
Artık tamamen. Artık artık tamamen.
Ben, o ben orta sahada görürsek de şaşırmayacağım Szalai'yi.
Evet. Evet.
O, orayı da oynayabilir çünkü o çocuk. E, çok farklı bir oyun görüşü var.
Kesici özelliği mesela oraya.
Ee, bak Antalyaspor maçında kurtardı seni. Gökdeniz Bayraktar'ın vuruşunu son ana
Evet.
Evet.
kadar ayakta kaldı.
iki sıfır oluyordu maç.
Ayağının ucuyla dokundu.
iki sıfır oluyordu.
Bu hafta e, Sokol Sikaleş'in önüne son anda yattı.
Evet.
Bekledi hep. Çat şutu engelledi. Skubic'in bir tane indirdiği kafa var. Tam oyuncu dokunacaktı.
Evet, evet.
O topa doğru müdahaleyi yaptı. Yani kurtarıyor seni.
Yani pas araları çok kademelere girdi.
Çok, çok fazla kurtarıyor seni Attila Szalai. O yüzden müthiş transfer ya.
Emrah Bey yazmış. Mehmet abideki karizma kimsede yok. Boy desem bir doksan, keskin bakışlar on numara adam.
Çok teşekkür ederim.
<laughs> Mehmet Yılmaz'ı biraz utandıralım.
Sağ olsun.
Tabii tabii.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Bir de e, Murat Bey yazmış, e, Mehmet Çınar demiş, ikinizi birleştirmiş.
Eksik olmasın, sağ olsun.
Yok.
O da. <laughs> Teşekkür ediyoruz yorumlarınıza.
Çok sağlam kareyi oluşturduk.
Yine geldikçe okuyacağım.
Bir sempatik kontenjanından giriyorum ben kendi adıma.
Şimdi
Beraber ikimiz de sempatik kardeşim benim.
<laughs>
Yakışıklı değil. Sempatiklik diyoruz bize. Değil mi onu?
Yakışıklı değilim ama sempatiyim hikayesi tabii.
Sempati diyoruz.
ben de buradan diyorum ki mütevazılıktan şu anda <laughs> ilerliyorlar. Ve Fenerbahçe'nin bir iyisinden başka iyisiyle devam edeceğiz. Pelkas biraz korkuttu Fenerbahçelileri ama yapılan tüm kontrollerin temiz çıktığını söyledi ve pazar günü Gençler Birliği karşılaşmasında sahada olacağını söyledi.
Fenerbahçe'nin Yunan futbolcusu Dimitrios Pelkas, İttifak Holding Konyaspor maçında yaşadıkları ve şu anki sağlık durumu ile ilgili açıklamalarda bulundu. Karşılaşmanın sekseninci dakikasında Skubic'le çarpışan ve hastaneye kaldırılan Pelkas, olay anında sadece topa baktığını ve topun kontrolünün kendisinde olduğunu, rakibin ise topa yöneldiğini düşünmediğini söyledi. Sadece çarpma anını hissettiğini, sonraki birkaç dakikayı hatırlamadığını ifade eden yirmi yedi yaşındaki futbolcu, daha sonra doktorun geldiğini ve ambulansa götürüldüğünü söyledi.
Beyler biraz açalım ben arkadaşlar.
Şu an daha iyi olduğunu söyleyen Pelkas, "Göğüs ve boynumda biraz ağrım var ama yapılan tüm kontroller temiz çıktı. Bir iki güne daha iyi olacağımı düşünüyorum. Sert bir darbe aldım ama kendimi güçlü hissediyorum. Doktorlarla da görüştüm. Pazar günü sahada olacağım" ifadelerini kullandı. Gördüğü desteği asla unutamayacağını söyleyen Yunan futbolcu, "Oyuncular, çalışanlar, yönetim kurulu üyeleri, başkan, herkes yanımdaydı. Ertesi gün yine tüm takım arkadaşlarım, yönetim yine aradılar. Taraftarlar harikaydı. Binlerce mesaj geldi. Hepsine yetişemedim. Sadece beş aydır burada olmama rağmen bu büyük ailenin bir parçası olduğumu hissettirdiler bana. Kendi evimde olduğumu anladım" dedi.
Evet, Pelkas bayağı bir korkutmuştu o maçın ardından ama geri döneceğini de söyledi. Fenerbahçe için önemli bir eksik olurdu eğer eksik olsaydı, özellikle de bu zorlu süreçte.
En faydalı bence iki oyuncu. Yani burada Gustavo, faydaya bakalım biz yani işin kalitesini zaten orada kalite tartışılmayacaksa Mesut'unki tartışılmaz hani kalite olarak, kariyer olarak ama takıma fayda anlamında e, ben Gustavo ile Pelkas diyorum.
Evet. Hı hı.
Pelkas sezon başı gelirken hani böyle öteki oyuncular kadar çok fazla böyle ses getirmedi. Yani bilen biliyordu ama hani Yunan Ligi'ndeki oyuncuları çok fazla bilemez. İyi araştırman lazım. Ama e, çok üzerine koydu. Zaten transfer teklifleri de gelmiş ki bundan sonra da gelir. Fenerbahçe için çok önemli bir oyuncu. Ben şöyle düşünüyordum aslında sezon başı. Çünkü oyuncuyu çok fazla izlememekle birlikte e, sadece Beşiktaş maçıydı galiba yanılmıyorsam.
Hı hı.
Hı hı.
Beşiktaş maçıydı.
Ha, Beşiktaş maçı bizim için bir şey oldu, ön izlenim oldu. Ama e, takıma son derece katkı veren bir oyuncu. Fenerbahçe için çok büyük bir kazanç ve de e, şutör özelliği var, adam eksiltme özelliği var, oyun zekası var. E, yani on numara pozisyonda oynarsa daha farklı işler de yapabilir. Tabii ki genelde orada kullanılmıyor. <coughs> Farklı mevkilerde oynuyor. Ama e, Gustavo ile ikisi Fenerbahçe takımı için, Gustavo asker diyeyim ben.
Hı hı.
E, öteki fark yaratan oyuncu.
Ilgaz Çınar.
Yani Pelkas E, tabii biz o kadar çok fazla izlememiştim ben ama e, sistemin, yani kurgunuz doğruysa, oyun kurgunuz doğruysa Pelkas sizin e, oyun kurgunuzda yükselir.
Evet.
Sıkıntılıysa da aşağı gider.
Aşağı gider.
Yani Pelkas aşağıdaydı e, geldiğinde.
Evet.
Hatta işte bir kenar olarak oynadığı belirli maçlarda fark yaratmak değil, anlık dokunuşları vardı. Gençler Birliği maçında Mert Hakan
Şey bir söyleyeyim hemen
Barcelona
Yandaş'ta ikileri var.
sözünü.
penaltı atacak.
Ha, Messi ikiledi o zaman.
Oo. <laughs> Griezmann'a yapıldı bu sefer.
Griezmann'a faul yapıldı.
Yoksa şey mi oluyor iki bir ilk yarı?
Abi dur bakalım.
He?
Aa.
Bir dakika, kaç gol lazım ama ya?
İlk yarının sonlarına geldik artık.
beş bir mi? Olması lazım.
dört birde uzuyor değil mi?
dört bir uzuyor, beş bir eliyor.
dört bir. dört birde uzuyor.
dört birde uzuyor.
Tam dört bir uzuyor.
dört birde uzar. Bak çok enteresan.
Ha bak şimdi mesela bunu atarsa şimdi dedik ya bitti iş diye.
Güzel. Geleceğe dönüş değil, geçmişe dönüş o zaman şimdi.